Eşhedü
En la ilahe illallah illallah ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.
en la ilahe illallah illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Bizleri imanımızla yaşat ve imanımızla vefat ettir. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Saskia İlayda Hahn.
Sizi İslam'a yönelten şey neydi?
Was hat dich zum Islam gebracht?
Ja, erst das, was wegen meinem Onkel.
Eniştesi Marokkan Müslüman zaten. O oradan görüyordu zaten.
Und aber ein Punkt war auf jeden Fall bei
Buraya gelince de merak etti.
O düşüncesi vardı zaten. Hani Müslüman olayım dedi yani Müslümanlığı hani İslam'ı sevmeye başlıyordu zaten. Buraya da gelince Kurban Bayramı'nda burada olunca bayramı da görünce insanları görünce hani Kurban Bayramı'nda bayram yaptığımızda hani kim gelirse gelsin kapımız açık yemek yemeleri o aslında onu son kararı orada verdi.
Cide'de mi yaşayacaksınız yoksa gidecek misiniz?
Yok, gidiyoruz, Almanya'ya gidiyoruz şu anda. Güzel bir şey aslında. Sonuçta ya Müslümanlık güzel bir şey yani.
Bugün burada Saskia Hahn isimli Alman Hristiyan bir bayan İslam'la şereflendi. Bugüne kadar müftülüğümüz bünyesinde gerçekleştirilmiş 11. İhtida merasimine tanıklık ettik. Saskia Hanım Almanya'da Müslümanlar arasındaki yardımlaşma ve dayanışma ahlakından etkilenerek Müslüman olmaya karar vermiş. Buraya tatile gelmişler ve Müslüman olmak için müftülüğümüze başvurdular. Merasimini müftülüğümüzde gerçekleştirdik. İslam hakkında başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere daha geniş bilgiler edinmesi için kendisine Kur'an-ı Kerim ve diğer dini bilgileri içeren kitaplar hediye ettik. Müslümanlığının kendisine, ailesine ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.